Neden beni sevmiyorlar? Neden hep terk ediliyorum? Neden yakınlaştıkça boğuluyorum? Belki de bu soruların cevabı sende değil, senin bağlanma stilinde. Bağlanma bir çeşit şema gibidir. Nasıl bir şema? Çocukken bakım verenlerle kurduğun ilişkinin büyüdüğünde sevmeyi ve sevilmeyi nasıl yaşayacağını şekillendiren bir şema gibidir. Yani çocukken öğrendiğin sevgi dilinin yetişkinlikte ilişkilerini nasıl yöneteceğini belirlemesidir. Ve bu şema senin farkında bile olmadan hayatına yön verir. 4 çeşit bağlanma türü vardır. 1. Kaygılı bağlanma. Bu bağlanma türünde sevgiye açsındır ama sevilmeye de güvenemezsin. Karşındakine yapışırsın, bir anlık ilgisizlik bile seni yıkar. Terk edilme korkun o kadar baskındır ki sevgi boğulmaya, sevgisizlik ihanete dönüşür. Kaçıngan bağlanma. Bu bağlanma türünde de yakınlaşmaktan korkarsın. Duyguları bastırırsın, güçlü görünmeye çalışırken içten içe yalnızlığa alışırsın. 3. Kaygılı kaçıngan bağlanma veya bir diğer adıyla çelişkili bağlanma. Bu bağlanma türünde ise sevilmek istersin ama biri seni sevmeye başlayınca kaçıverirsin. Gelgitlerin çoktur. Ne kendine ne de başkasına tam güvenemezsin. En tehlikeli döngü budur. Yaklaş, kork, kaç, yalnız kal, bir daha yaklaş. Dördüncü, güvenli bağlanma. Bu bağlanma türünde de duygularını ifade edersin ama karşı tarafın da alanına saygı duyarsın. Ne yapışırsın ne kaçarsın. Anlaşılmayı beklersin, anlatmaya da gönüllüsündür. Evet, beyindeki hipokampus ve amigdala bağlanma anılarını işler. Ama beynin en güzel yanı şu: değişebilir. Yeni deneyimlerle, terapilerle, farkındalıklarla zihinsel bağlanma haritanı yeniden çizebilirsin. Hangi bağlanma stilisin? Sevgiye güveniyor musun? Yoksa seni sevmelerinden bile mi korkuyorsun? Bu video bir ayna gibi. Bakmak cesaret ister, kendine bakmayı dene.